Tek başıma volta atarken bu diyarlarda, ney çalarım, sesim yankılanır ufuklarda. Kim kaybetmiş ki seni ben bulayım? Bu sevdam içinde kendimi nereden nereye vurayım? Gel yanıma otur da konuşalım iki kelime. Sen benim yüzüme bak, ben de seninkine. Nur cemalim akar gökyüzünden ellerime. Ben seni bağışladım, sen de bağışla beni sevdiklerime. Bir şiir gibi akan sular gözlerimde yaş. Öyle bir sevmişim ki seni, olmuş yüreğim taş. Kayboluşunu izleyemem, dayanmaz buna can. Üzülme, unutursun elbet, geçiyor zaman. Sana benden hatıra son şey sevgilim. Dudaklarımdan dökülen bir çift yakarış. Aç da kulaklarını iyi dinle. Bir nota gibidir sözlerim. Hepsini bir bir basar gözü yaşlı yüreğim. Sen bana şarkı oldun dillerimde. Söz yazarı bendim ama söyleyenler başka ellerde.
Life is hard, but it needs to go on. You need to understand how lonely I feel and how much I yawn. I miss you so much. The first day I saw you, I blushed. Many guys had a crush on you, but understand I'm in a rush to get to you. This is crazy. Come back already. There's one thing I need to say. I want you to stay. There's an empty part in my heart. Understand, to get to you is like throwing a dart. No one, I mean no one can match your beauty. But I'm waiting for you because it's my duty.